Sizlerle birlikte bir çarşamba videosu çekeceğim.
Vay vay.
Bugün virüs var. Kardeşim de burada. Virüs var. Tükürme. Virüs var arkadaşlar. Dışarıya çıkmak için maske,
Sağlıklı yiyecekler. Sağlıklı kahvaltılar.
Sağlıklı kahvaltılar, bol bol sabun,
İka.
Tuvalete gittiklerimizden sonra ellerimizi yıkayalım. Birisi geldiği zaman tokalaşıp sarılmayalım. Birisi geldiği zaman tokalaşıp sarılmayalım.
Ben de çıkmıyorum ya. Ay bir gel.
Arkadaşlar çünkü neden? Koronavirüsü gitsin diye bugün 30 yıl bekleyeceğiz. 30 yıl bekleyeceğiz.
Tatlılığına bakın çok tatlı.
30 yıl bekleyeceğiz. 30 yıl geldiği zaman virüs bitecek.
Arkadaşlar tatlılığına bakın bebek. Arkadaşlar evimiz ışık var.
Sonra bu virüs.
Işıklar var. Çok güzel evimiz. Evimizin güzelliğine.
Arkadaşlar bugün de size evimizi gösterelim bari. Bakın şurada güzel güzel televizyonumuz var. Dur size göstereyim. Şurada da bebeğimiz var. Ya. Şurada koltuklarımız var.
Yalan.
Şurada masa var. Şurada balkon kapısı. Orayı da göstermeyelim.
Göstereyim.
Bu sefer de kardeşimi üstünde çekelim.